Gözlemlenebilir evrendeki yıldızların sayısı dünyadaki tüm kum tanelerinden daha fazladır. Mars'ın yer altında olduğu düşünülen su miktarı yüzeye yayılmış olsaydı derinliği iki kilometreye kadar ulaşabilirdi. Evrenin akıl almaz ölçeği. Yıl bin dokuz yüz elli beş. Amerika'daki ırkçılığın çirkin fotoğrafı. Otobüslerde siyahilerin sadece en arka koltuklara oturabildikleri bir dönem. Dünyanın yarısını fetheden Büyük İskender'in boyu bir metre elli santimetreydi. Bu fotoğrafta severek tükettiğimiz kahvenin yaşam döngüsünü görmektesiniz. Bir yılda günlük ortalamada gönderilen e-mail sayısı. iki bin yirmi bir verilerine göre ülkelere göre dünyada sezaryenle doğum oranı. bin dokuz yüz yetmişli yıllar, İstiklal Caddesi'nin trafiğe açık olduğu zamanlar. bin dokuz yüz doksan yılında alınan bir kararla İstiklal Caddesi araç trafiğine tamamen kapatılmıştır. Kabak çekirdeği mucizesi, kalın bağırsak kanseri riskini azaltıyor. Ciddi bir bağırsak kurdu düşürücüdür. İyi huylu prostat büyümesini önlediği tıbben kanıtlanmıştır. İdrar yolları bozukluklarına faydalıdır. İçindeki E vitamini geç yaşlanmanızı sağlar. O E C D verilerine göre dünyada en fazla tatil yapan ülkeler belli oldu. Türkiye on dört gün ücretli, on beş gün resmi tatille en fazla izin hakkı bulunan dokuzuncu ülke oldu. Dünyamızın uydusu Ay olmasaydı ne olurdu? Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresi on saat olacak ve günler kısalacaktı. Atmosfer bugünkü gibi değil, daha kalın olacaktı. Mevsimler olmayacaktı. Dünya, iklim koşullarından ötürü fırtınaların ve kasırgaların hiç kesilmediği bir gezegen olacaktı. Gelgit olayları yüzde yetmiş azalırdı. Ay ışığında etkinliğini sürdüren canlılar gelişmezdi. Bilindiği gibi bazı canlı türleri üreme için ayın evrelerini izlemektedirler. Dünya sık sık göktaşı yağmuruna maruz kalacaktı. Çünkü ay dünyaya bir kalkan görevi görmektedir. İstanbul Havalimanı'nda eş zamanlı üçlü bağımsız pist dönemi başladı. Aynı anda üç uçak iniş kalkış yapabilecek. Trafik akışı hızlanacak, yolcu kapasitesi iki yüz milyona çıkacak. Türkiye, Avrupa'da bu operasyonu yapabilen ilk ülke oldu. Dünyada bu uygulamayı hayata geçiren ikinci ülke Türkiye. bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk Dünya Bilardo Şampiyonluğunu kazanan sporcumuz Semih Saygıner'in ilham veren yaşam öyküsü dizi oluyor. mister Magic ya da The Turkish Prince lakaplarıyla nam salan altmış yaşındaki Saygıner'in hayatından esinlenilerek çekilecek Usta dizisi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Sakarya'da başlayacak. Belçika ve Kore'ye uzanacak. Usta dizisini Umut Turagay yönetecek.